Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dört nokta bir güncellemesiyle birlikte oyuna gelmesi beklenen Mythic Forge desenleri neler, bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum ki bu duyurudan ben de hiç memnun değilim. Abone olmayan kullanıcının sayısı oldukça fazla. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız, videoya like atabilir, yorum yapabilir, hype puanı atabilir veya video içeriğinizde paylaşabilirsiniz. Abone değilseniz de abone olarak destek olursanız sevinirim. Çünkü cidden bu oran çok fazla. Hemen konumuza dönelim. E, dört nokta bir güncellemesiyle birlikte tabii ki Mythic Forge'a yeni setler ve silah desenleri eklenecek. Gelin öncelikle silahlardan başlayalım. Benim üç tane tahminim var. Gelmesi muhtemel oldukça yüksek silahlar bunlar. Öncelikle hafif makinalıyla başlayalım. Bir bizon deseni düşünüyorum. Hemen desene bakalım. Kafatası kırıcı. Birinci desenimiz bu. Özel ölüm efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve son görünüşü. Zaten dün Shorts, Instagram Reels, e, Facebook ve aynı zamanda TikTok'ta paylaşmıştım. Şimdi uzun video olarak paylaşıyorum. Birinci desen bu. Gelme ihtimali var. Hemen diğer desene geçelim. M on altı A dört deseni. <laughs> Çoğu oyuncu çok sever M on altı A dörtü. Görür görmez cinnet geçirdiler. Hemen bir bakalım. Parlak kenardı sanırım ismi. Hemen bir bulalım onu. Ben de var mı yok mu bilmiyorum. Onun için bendeki mi diye işaretlemedim. Yokmuş. Parlak kenar M on altı A dört. Özel ölüm efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve son görünüşü bu şekilde. Son görünüşünün yine bir gideri var. Ama yani, yani uzun zamandır maç atıyorum. M on altı A dört desenini kullanan veyahut M on altı A dört kullanan oyuncu görmedim. Öyle diyeyim size. Yani oyuncuların çoğunlukla kullandığı silahlar var. O silahları getirseler daha güzel olacak. Bir diğer desen ise Q B S'di. Hemen bir Q B S'e bakalım. Bu aşağılarda yoktur. Bu değildi. Değişik bir Q B S deseniydi. Ölümcül saldırı buydu. Özel ölüm efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu ve son görünüşü bu şekilde. Yani üç adet, e, silah sızıntısı fikrim var. Bunlardı. E, tabii ki daha güzel desenler gelebilir miydi? Tabii ki gelebilirdi. Özellikle şu M on altı A dörtten bıktık artık yani. Yani oyundan kaldırılmasını istiyorum. Öyle sinir kapıyorum. Şimdi gelelim setlere. İki tane de setin gelme ihtimali var. Birincisi Buzul Cadı. Resmi bu şekilde. Ayrıyeten de emojisini de koyarım. Editlerim. Ee, bir diğer set ise bu. Setin de yanılmıyorsam kendine özel bir emojisi vardı. Bulursam koyarım. Yani iki setten Birini beğendim ben. Buzul Cadı'yı beğendim. Diğerini ben pek beğenemedim. Silah desenlerinden de yine hadi Q B S'de Bizon'un bir tık gideri var. Kullanılan bir silah. Ama M on altı A dört hiç beğenmedim. Sizce Mythic Forge'a hangi setler ya da silah desenleri gelmeli? Haberde olmazsa arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Ee, bana göre yani bir tık gideri var setlerin ama silah desenleri dediğim gibi tartışılır. Videonun sonuna bir gameplay koyacağım. İzleyebilirsiniz. İyi seyirler.
Ne oluyor kız? Ha. Hakikaten. Ablam adam ben yirmi yedi Hayır.
Like bana atıyorum.
Şeyler diyor ama anlamadım. Abi abi deyip durdu.
İyi oyunlar abi, iyi oyunlar.
Abi takipçinin mi?
Kusura bakma, seni de öldürdüm bilmiyordum sandım.
Abi ta
İyi oyunlar abi, iyi oyunlar.
mı? Biri de burada. Öldü öldü öldü. Çaldı. Abi çaldılar ya. Kesin bu çaldı. Kör var. Aa. Aa.
Lan! Sen ikisini bayıltmadın mı? Evet, nerede? Araba da yok. Varmış. Kaç. Kaç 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 kaç. Yandayım ben. Geldi. Önüme çekmen lazım ama. Süpürgeye bastım gidiyorum. Maraşlı da burada galiba.
Watch out!
Şurada. Şu, ya böyle kafamı çıkarayım. Helal kız. Kaç. Niye arabaya? Drift atlıyor bu. He. Ay be so.
Watch out!
Bak. Helal misin? Evet, evet. Biz bu tarafta bir yerde. <laughs> Oğlum sen çok güzel arabayla eziyorsun ha. Lütfen araba kimse ayıcı gelsin ya. Bu ne oğlum, bu nasıl bir şey? Lan! Teşekkür sana şey. Senin işine yarasın ya, amacım o. Geçen niye ters kurdum ben anlamadım. Hiç almaz yanlış karıştırmışsın. Hayır sakın. Ya amına koyayım. Helal bırak. Aa bu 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 bu. Bu bu bu. Ne? Kafasına. Çok sevdi bana ya.